Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Aydem Enerji'nin video analizini paylaşacağım. Ee, daha öncesinde bununla alakalı bir çalışmamız olmuştu. Hatta Twitter'da birkaç sefer e, şu zamansal diplerde altı liralarda e, gündemimize almıştık. E, biraz öncesinden bahsetmek istiyorum bunun. E, bu Aydem Enerji e, yenilenebilir enerji alanında faaliyet gösteren e, bir şirketlerimizden bir tanesi. O günkü piyasa koşullarında e, halka arzından sonra e, fiyatının e, düşen hisselerinden e, ve e, halka arz fiyatının altında işlem gören hisselerinden bir tanesiydi. Biz de şu halka arzından sonra e, dokuz doksanda halka arz oldu. E, halka arzından sonra <clears throat> belli bir süre düşüş gösterdi. Biz burada şurada bir altı lirada altı sıfır dörtte bir zamansal dip yaptı. E, zamansal dip yapabilir mi diye takibi almaya başladık. E, buradan iki günlük bir yukarı tepki verdi. Sonra ikinci sefer burada e, dip yapınca, yani buraya tekrar temas edip yukarıya doğru dönünce şuradan e, ilk videomuzda var bunun bizim. Burada e, şöyle ikinci sefer bunu yukarıya kırınca acaba burası ikili dip olabilir mi diye gündemimize almıştık. E, sonrasında da şurada böyle e, şurada şöyle yüzde yüzde otuz beş civarı bir yukarı yapıp e, sonra tekrar aynı e, seviyelere geldi. Buradaki yükselişi de e, fark ettiğiniz gibi altın oranı olan e, altmış bir nokta sekiz, Fibonacci altmış bir nokta sekiz seviyesine kadar yükseldi. Onun üstüne aşamayınca, onun üstüne çıkamayınca sonra tekrar aynı seviyeye geldi. Buraya gelince e, biz bunu tekrar gündemimize almıştık.
Çünkü e, resmin tamamına baktığımızda burada yine bir ikili dip söz konusuydu. E, mali veriler anlamında da faaliyetleri anlamında da takip ettiğimiz için tekrar gündeme alıp e, takibimizi sürdürdük. Buradaki hareketi de e, bu sefer şöyle bir yüzde altmışlık yüzde yetmişe yakın bir yukarı doğru yaptı tekrar. Burada da şöyle gözlemleyebiliyoruz. Bu halka arz fiyatının altına düşmüştü. Sonrasındaki ikili, ikinci dip, büyük resimde baktığımızda ikili dip yaptıktan sonra, büyük resimdeki ikili dip yaptıktan sonra tekrar şu halka arz fiyatına geldi. Sonrasında e, bu Fibonacci altmış bir nokta sekize kadar e, geri düzeltme yapıp şöyle e, kulp gibi, yani şöyle fincan, şöyle de kulp gibi düşünebiliriz bunu. E, böyle buraya temas edip tekrar yukarı hareket etti. Burada da e, genel olarak e, hisselerde bir aşağı doğru trend, bir yatay trend, bir de yukarı doğru trend söz konusu oluyor. Biz burada da işlem yaparken hem zamansal dip hem e, potansiyel temel tarafında takip ederken hem de zamansal dip neresi olabilir doğru işlem yapabilmek adına bu zamansal dip ve Fibonacci seviyelerine olan e, tepkisini eşlik ediyoruz. Aynı zamanda da <clears throat> sonrasında olası yukarı trendin başlangıcından sonra da orta uzun vade e, hem temel potansiyel tarafındaki gelişmeleri takip ederek hem de bu trende eşlik etmiş oluyoruz. Son güncel durumuyla baktığımız zaman bunun halka arz fiyatına daha yeni geldiğini görüyoruz. Bir de bunun şurada e, dokuz altmış üçte bir e, dokuz altmış üçte şuradaki tepesi var. Buradan baktığımızda bunun üstüne attığını gözlemliyoruz. Yani Fibonacci seviyesi olarak dokuz altmış üçün üstünde kaldığı takdirde burada da bir yüzde altmışlık yüzde yetmişlik bir marj var gibi gözükse de e, trend başlangıcı olarak hani diğer videolarımda da bahsettiğim gibi böyle temel potansiyel tarafı kuvvetli, büyüme potansiyeli olan şirketlerde e, zamansal dipte pozisyon açıp sonrasında da orta uzun vade taşıyabilme stratejisinde de iki x, üç x olur mu diye baktığımızda buraya artık bunun için yeni zamansal dip diyebiliriz. Yani şu dokuz altmışa. Ee, kısa periyotta da eğer aşağı yönlü olursa mesela şu trendi ki mesela buralar artık kuvvetli görünüyor. Aşağıya doğru kırarsa da daha önce aşağıda şu sekiz yirmi altıya gelirse de e, daha önce olduğu gibi burada artık bir alım fırsatı olarak e, karşımıza çıkar diye düşünüyorum.
E, yukarı doğru hareketleri de yine bu dokuz altmışı zamansal dip kabul edip iki x, üç x yani iki katı, üç katı e, fiyat seviyelerini takip etmek gerekir diye düşünüyorum. E, yukarı doğru da Fibonacci seviyeleri, artık sıralı Fibonacci seviyeleri de on bir seksen dört, on beş kırk iki, on dokuz sıfır bir ve e, Fibonacci seviyelerinin e, bu Fibonacci seviyelerinin en sonuncusu da yirmi bir yirmi iki olarak karşımıza çıkıyor. Burada da e, yine aynı oranlar olduğu gibi mesela böyle yükseliş e, başlangıcı olan hisselerde ilk hareketi yüzde yüz yirmilik, yüzde yüz otuzluk oluyor. Buradaki de biz bu dokuz altmış üçü e, zamansal dip olarak görürsek şayet e, bu dokuz altmış üçü de bu yirmi bir liraya geldiği zaman zaten yüzde yüz otuzluk bir marj yapmış oluyor. Hem de bu iki x olur mu, üç x olur mu diye oranladığımız seviyelerinde ilk yüzde yüz otuzunu yani iki x'ini tamamlamış oluyor. Eğer hareket buraya gelirse e, tekrar yeni bir güncel durumunu e, konu alan bir video analiz çalışması yaparız sizlerle beraber. E, şimdilik bununla alakalı söyleyebileceklerim bunlar. E, temel potansiyel tarafındaki gelişmeler de e, şu yatay kısım, yani halka arzından sonra aşağıya gelmesinde e, bu arada yatırımları oldu. İşte e, geniş bir alanda Ege bölgesinde e, hem enerji üretip hem de bu enerjinin dağıtımı işlemini yapan bir şirketimiz bu. Bu arada yatırımları oldu. Finansal tablolarındaki bir takım verileri düzeltti. Artık e, pozitif seyre geçtiğini düşünüyorum. E, bundan sonraki hedefleri de bu şekilde karşımıza çıkıyor. Yeni bir durum olduğunda yeniden bir video analiz çalışması yaparım. Bu arada bunda da daha, daha önceki video analizi yapmış olduğumuz, özellikle yılbaşından beridir video analiz yapmış olduğumuz şirketlerde nasıl zamansal dip, dip bulunmaz derler ama bu zamansal dip kavramımız, temel potansiyel bakış açısıyla zamansal dip dediğimiz kavramımızı e, bu hissede de yakalamış olduk. Yani biz bu altı sıfır dördü iki sefer yakalamış olduk ve e, hala da seyrine devam ediyor. Bir daha bu rakamları görme ihtimali çok e, düşük olarak karşımıza çıkıyor. Böyle temel potansiyel tarafı kuvvetli, büyüme potansiyeli olan hisseler artık bu zamansal dipleri bir daha tarihlerinde görmüyorlar. Sonrasında kartopu etkisi oluyor. İşte mali verilerini düzelttiğinde, karlılığını arttırdığı zaman da e, hem temettü hem de bedelsiz e, kartopu etkisi şeklinde küçük sermayeleriniz, birikimleriniz belli bir süre sonra bu mantıkla devam ederseniz servete dönüşebiliyor. Böyle bir durum oluyor. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Umarım güzel bir video olmuştur. Beğenip paylaşıp abone olursanız sevinirim. Bir de e, alarmı kurarsanız bu tip güncel videolardan da paylaşmaya devam edeceğim. Bunlardan da anında haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.